Kardeşlerim hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ve bu hırsızda benim dövesim var. Ee, böyle çok fena pataküte yapası dalasım var. Bu ne?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli.
Ya ızgara ne kardeşim?
Izgarayla geçici olarak idare et.
Izgarayla bile uğraşamam ben ya. Girdim. Hadi bismillah. Şimdi bak. Bakın arkadaşlar bu bıçak aşırı hızlı kesiyor. Bu da çok işinize yarıyor sizin. Şey yönden aşırı işinize yarıyor. Bu bıçağı iyi ki almışım ya. Bayağı bir... Bakın aşırı hızlı kesiyor bak. Hani bir de şu çalışan eğitime göndersek basımda direkt şey yapıverse fena olmayacak. Hı. De, de, dayımız geldi. Hı, tamam doluyor dayıcım. Hı, dayıcım sen sadece bir tane dürüm istiyormuşsun. Tamamdır dayıcım. Al buyur. Ama paralarımı da ver yalnız, o hırsıza kaptırmayacağım. Git ablacım git git. Hırsız bir yesin de. Lan ben senin hırsız. Son ödüm patladı var ya hırsızcım ya. Hırsız da çok gıcık ha. Normalde şeyimiz var ama ben yine de yapıyorum yani hani. Arkadaşlar bu dönercilik işi iyiymiş bak. Ben kendi kültürümüzde döner var çünkü yani ben o yüzden oynuyorum bu oyunu ve çok eğlenceli. Lan gel lan buraya. Al sana al, al buyur kankacığım. Ben sana yapayım dürümünü de kardeşim. Uğraşma sen kardeşim, ben şunu da yapayım. Buyur kardeşim. Hırsız bölümü aşırı fazla gelmeye başladı ya. Dilenci dayı. Bak dilenci dayı çok bir şey isteme, tamam mı? Zaten vermiyorsun. Kaçıyorsun gidiyorsun ya yemin ederim. Hı, ne istiyorsun dilenci dayı? Ha, dürüm. Bir de kola. Allah dur kola veremedim. Hop dayı kaçma. Çakal. Kaçtırmam. Lan hırsız. Arkadaşlar Kübra da geldi bu arada yanımıza. Kübra. Merhaba.
Merhaba.
Senin adın İbrahim Yılmaz mı? Arkadaşlar Kübra'nın yeni ismi İbrahim Yılmaz.
Hı, yok.
Instagram'da on dört milyon takipçisi var.
Hı.
Şaka yaptım bu arada. Instagram'da o kadar kim kaybetmiş de o kadar takipçi Kübra bulsun.
Olsun.
Çok bulursun. Bu arada döner bitti.
Ne?
Patates, patates kessene Kübra bana, patates kes.
Kardeşim bir dakika durun. Şu an gözüm hırsızı hırsız gelirse bütün paraları çok fena. Dur şu paraları da topla. Abicim şimdi bir dakika dur. Küçük kardeşim bir tane işte dürüm istiyormuş. Vermez miyim ben?
Sümük akıyor.
Abicim ya. Burnunu sil öyle gel bir dahakine. Bu çocuğu çekemem ben ya.
He, ama hırsız gelebilir.
Neden?
Bence. Çünkü hep bu dakikalarda.
Abicim bak şimdi. Aha lan bak geliyor ya bak işte.
Bak ben ne demiştim? Bak ne dedim ben sana, bak geldi.
Bak ya. Dilenci dayı da havadan nem kapıyor ha.
Hı?
Havadan nem kapıyor.
Kim?
O tarz adamlar öyle derler. Havadan nem kapıyor derler.
Bana mı?
Hayır. Bilen ay şey hırsız tarz şahıslara
Ne derler?
havadan nem kapıyor derler. Allah dur.
Arıyorum.
O mu? O da şey demek. Hani böyle işte ne demek bilmiyorum ya, unuttum. Abi sen, sen de kola istiyormuşsun. Abim sen sinirlenmişsin ya. Sakin ol abi ya. Sakin sakin. Normalde basbosa açık olsa basbosa veririm sana da. Abi abi kızma ya. Hırsız gelecek bak şimdi. Hırsız.
Bak.
Çok gelirsin. Gelme lan. Yine hırsız. Bak Arap abi iyi para veriyor. Bak Arap herhalde bu abimiz.
Evet abim, hoş geldiniz. Sana ne vereyim abi? Ne vereyim abime?
Ne vereyim Kübra'ma?
Ne vereyim?
Ne istersen.
Abicim ben şu anlık sadece sana bir şey istemiyorum abicim ben senden ya. Sadece sana birazcık düzgün hizmetler ver diyorum. Yok şu ablaya verdim. Bir tane bundan verdim. Bu abla az veriyor ya. Şu küçük küçük. Bana benzeyen kardeşimize vereceğim. Kardeşim biliyor musun sen bana çok benziyorsun. Abi nasıl benziyorum ya? Senin yaşın benden büyük. Yani biraz büyük olabilirim kardeşim yani olabilir. Birazcık büyüğüm tabii senden de. Ha bu abimiz iki tane dürüm istiyordur bir dakika. Abicim bir kola bir fanta içsen ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın abi ya Allah Allah. Benim kuzenim de senden daha kola fanta içiyor ya. Yemin ediyorum ya. Yalnız abicim bir saniye benim patates kesmem lazım. Şu, şu kardeşim lan sen hırsız. Son saniye gördüm onu hırsızı. Bütün paralarımı çalıyordu lan.
Geri koydun mu?
Tabii son saniye dövdüm. Abicim. Abicim bir saniye üzülmeye başlıyorsun abi bak. Abi siz de aşırı kızıyorsunuz ya.
Şey. Bekle ben şunu.
Allah. Anam. Lan.
Ver, ver.
Dur bunu vermişiz zaten.
Hayır hayır vermemişsin.
Allah lan.
Zaten o başka istemiyordu.
Ah be lan, son saniye heyecanlandım, göremedim. O iki yüz. Bunu da açalım bakalım. Oğlum bu ne la? En uygunsuz reklam geldi, çık. Size en uygunsuz reklam. Ben böyle küçük arkadaşlarımın da düşünürüm. YouTuber'lara benzemem ben. Boş ver. Onu tekrar izleyemeyeceğim. Ne alabiliyoruz? Çaktım bana, bütün paramızı harcayayım. Ha bir dakika, ne?
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırın.
Bu fena değil. Ama ben şu anda
Menüye yeni bir İç bir alarm hırsızı tespit.
Alarm aldık mı biz?
yok yok olur ama gerek yok.
Bir, bir müşteri sinirlendiğinde o döneri elinizle sarmayı bırakın.
Arkadaşlar ben de hem de şey yapıyorum bu arada.
Bu cihaz sizin için. Döner an dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesini
Allah kalemim gene çıktı. Arkadaşlar benim bir kalemim var. Çıkıp çıkıp duruyor ucuna şimdi.
Bir alarm hırsızı tespit eder.
Dur bir dakika.
Bir darbe döneri elinizle sarmayı bırakın. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Çok iyi.
Restoranınızı biraz bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım. Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman olmazsın. Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider.
Ama bak o fena değilmiş. Neyse. Ben şu anda ne alacağıma karar veremedim arkadaşlar. Paramız da çok bir şeye yetmiyor zaten. Hemen yeni bir güne başlayalım. Hadi bismillah, yeni günümüz başladı. Abi dayıcım bak, uyumak yok tamam mı dayıcım bak. Yeni günümüz başladı, hadi bismillah dedik tamam mı bak. Daha yeni bismillah dedim bak. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan kesebilelim. Ha kesmişiz zaten.
Hemen geliyorum.
Hemen hemen gel tabi dayı ya, Allah Allah. Ne yapacaksın? Tabii ki hemen geleceksin. Yoksa ben burada oy bana benzeyen kardeşim gelmiş.
Bakayım
Abim.
Hangi?
Abi bana bir tane dürüm, bir tane de iki tane meyve suyu. Ha kardeşim sen. Lan oğlum. Ha patates koymayı mı unuttum ben mi?
Beyefendi bana bir e, dürüm, bir meyve suyu, bir tane de e, açık
Fanta. Fanta.
Fanta'dan verir misiniz?
Tabii ki veririm ablacığım. Size de iyi para veriyorsun ablacığım.
Oy.
Seviyorum seni.
Oy merhabalar, bana iki dürüm lütfen.
Arkadaşlar. Şimdi abime ben vereyim. Bu abimiz de çok yakışıklı bir abimize benziyor. Bu ne lan?
Oo, merhabalar, ben bir dürüm, bir tane de meyve suyu alacağım.
Abi bu ne? Alma abi sen, bu ne ya? Bu tip ne oğlum?
Sana ne lan?
Bana ne abiciğim, bana ne ya? Vermiyorum ben sana.
Alacağım, istediğimi alırım mı?
Gıcık oldum. Gıcık oldum abi ben sana.
Zaten çok açım, acele et ya.
Hemen hızlıca şu abimize verdim.
Vay merhabalar, ben Arap'ım.
Ya ya sus be tak.
<laughs>
Lan son saniye fark ettim.
Ben gösterdim. Dur şurada para.
Hı, tamam. Getir ha. Abicim yemin ederim.
Arap abiniz hoş geldin.
Arap abi buyur abi. Sen çok iyi para veriyorsun abi. Seni çok seviyorum.
Allah.
Allah tablet düşürdü lan. Tableti kırıyordum. Hırsız yeni bir taktik bulmuş.
Gel kapalı. Gel kapalı çocuk geldi.
Hı, bu abiye vermeyeceğim. İnat, inat binat vermeyeceğim. Ya da veriyorum hadi abi lan. O da kazancım için veriyorum lan. Al kazancım için. Şimdi hanginize versem? Küçük kardeşime vereceğim. O da bir, o bana pek benzemiyor ama. Benzemediğin halde veriyorum bak. Ona göre. Ona şükret. Bana benzemiyorsun ama. Buyur kardeşim, sen bana benzemediğin halde verdim sana da bak. Hırsız sonra gelirse var ya çok fena olur. Abicim hemen şunları kesivereyim ben de. Ha şöyle hızlı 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 hızlı. Buyur abi. Abi hepiniz de dürüm istiyorsunuz. Bu ne ya? Hepiniz dürüm istiyorsunuz abi. Bu ne? Dürüm moda mı oldu? Abi sen biraz daha sinirleniyorsun abi. Abi şu arkadaşlar şu anda bir anne. Al buyur abi, sen birazcık şey yaptın. Seni birazcık beklettik, kusura bakma. Abicim buyur bir fanta bir meyve suyu. Abicim kusura bakma abicim. Biraz düşük vereceksin. Kusura bakma. Dilenci dayı gelmiş. O dayıyı hemen atlatmak lazım. O dayı havadan nem kapıyor. Al buyur abi, sen biraz sinirleniyorsun abi, farkındayım. Al buyur abi, sıkıntı yok abi.
Arkadaşlar bu arada ben gitmedim ha. Ben ödev yapıyorum.
Gitti arkadaşlar, kesinlikle gitti. Sattı bizi. Anlaşamayız abicim. Sen bana para vermeyeceksin abicim. Anladın? Ben sana para vermeyeceğim abicim. Sen bana vereceksin. Anladın mı? Abicim siz de hemen kızıyorsunuz ya. Bu ne ya? Aa, arkadaşlar ya. Dükkan sanki dükkan sanki kolay dönüyor ya. Şu dilenci dayıyı hemen bir atlatıvereceğim. Yoksa o dilenci dayı kaçıyor ya. Kaçıyor çakal. Kaçıyor çakal ya. Çakal. Çakal. Çakallar nerede? Kaçma lan. Kaçma. Kaçırtmam. Lan bak. Hırsız seni geberteceğim vallahi ya. Al abi al abi.
Ha buyur abi. Ne yapayım, sinirlenmeyin ya bu kadar. Merak etmeyin yani. Yani yemeğinizi vermeyecek değiliz. Al abicim sen bir tane daha dürüm istiyorsun bir de. Hemen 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 hızlıca halledelim. Sen biraz kızdın çünkü. Abicim bu kadar sinirlenme ya. Bu ne? Hile ya. Şike var acı. Bu kadar da abartmayın yani. Abicim bir saniye, sen biraz fazla kızmışsın. Heh, dur. Patates de geldi. Abicim baksana patates vermek istedim. Ondan öyle yaptım yani, anladın mı sen? Sen anladın herhalde. Abi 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 sakin abi sakin. Acele et acele et acele et acele et. Allah dur. O son saniye getirdim lan. Oğlum Allah.
Herhangi bir fazla sandviçi ben
Abla sakin abla. Abla yetiştirebilirim şu anda. Al. Aa havada kaldı, alamadım lan. Havada kaldı, alamadım para.
Bakayım bakayım.
O iki yüz otuz iki lira. Of. Bin küsür liram oldu. Hadi uygun bir reklam gel. Ah bu reklam uygundur. Hadi güzel bir reklam geldi. Hadi. Bu ne oğlum ya, iki saat bekliyoruz.
Vay.
Ay araba oyunu gelmiş. Ben beceremediğim.
Dur.
Durasım yok. Neyse burada dursun bu. Bu ne? Buna buna mı basıyoruz? Sonra gidiyoruz. Basmıyorum lan. Şarjım bitti. Aa benzin bitti. <laughs> Basıyor.
Aa böyle adam.
Anam. Bu ne?
Sen geldi adamım.
Hmm. Sonra gidiyorum, hiç, hiç affetmiyorum. Çarpacağım lan size. Çarptım. <laughs> Ama bunu indiremeyeceğim ya. Vallahi ya. Bak döner oyunu bana vermezsen paramı seni fena yaparım. Verdi. İyi güzel para aldık. Bakalım ne alabiliyoruz bu paralarla. Oo neredeyse her şey alabiliyoruz.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar. Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesi.
Göre ne alalım? Kupayı kendi kendine versin mi? Ha?
Hayır ya şey alalım.
Alarm mı?
Alarm değil.
Benim oyunum.
Kendi kendine kesen alet.
Hı.
Bu dilenci sizden alış çalışanınızı eğitime gönderin.
Dilenci değil bak nerede şu.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Bu.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Onu istiyorum.
Döneri otomatik olarak
Para bana ne, oyun oyun benim artık, satmasaydın oyununu. Aa.
döner ancak ızgarada pişince de.
Ya ne alsak ya bir şey.
Fransız patatesi mi? Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basborusa verin.
Of ne yapacağım ben? Ne alsam ya?
Döner ancak ızgarada pişince bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Izgara değil ya. Izgara uğraşasım yok. Hmm.
Bir müşteri sinirlendiğinde bir alarm hırsızı tespit eder. Onu döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için.
Şimdi bak ben bir kere dokunmayı tercih ederim. Ama biraz daha kasılacağım arkadaşlar ya. Bu halde bitince biraz daha kasılacağız. Bu sayede daha çok standart şey alabileceğiz. Hadi bugün de bitiversin. Bugün de güzel bir ücret alırsak eğer müthiş olacak. Bu arada Q I döner oyunu silecek de engel oldum ya. Çok güzel bir oyun ya. Hadi dayım zevkli. Tabii zevkli yapacaksın lan. Sana o kadar maaş ee, veriyorum artık ya. Vereceğim lan hadi sana da maaş.
Kaç para verecek?
Kübra taklit yapmayı bırak ya.
Sen de yapıyordun.
Ben daha mantıklı taktikler yapıyordum en azından ben. Bir kere bir dayı öyle konuşmaz canım benim. Al ablacığım al. Lan hırsız. Bak hırsız hızlı gelmeye başladı bak. Hızlı gelmeye başladı. Acaba ben hırsıza bir lira versem. Abicim ben şimdi sana senin bir tane paranı hırsıza ayıracağım, tamam mı? Bu sayede hırsız da benim peşimde dolanmayı bırakacak. Gitsin alsın gelsin. Hani. Ha. Baba video çekiyorum. Video çekiyorum. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Doldursana lan şunu. Hmm, kime versem ya vallahi ya. Arkadaşlar neyse video like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.